Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bugünkü El-Edebül Müfred kitabındaki konumuz gecenin son üçte birinde yapılan dua. Bu hususta tek bir hadis-i şerif var. O da Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten geliyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Gecenin son üçte biri kalınca Yüce Rabbimiz her gece bilemeyeceğimiz şekilde dünya semasına iner ve bana dua eden yok mu duasını kabul edeyim. Benden bir şey isteyen yok mu isteyeni yerine getireyim. Benden bağışlanmayı isteyen yok mu onu bağışlayayım diye buyurur. Hadis-i şerifin açıklaması, gecenin son üçte biri insanların derin uykuda olduğu bir zaman dilimidir. Uykunun en tatlı bölümüdür. Bu zaman Peygamber Efendimiz teheccüd namazı kılmak için kalktığı vakittir. Allahu Teala da kullarının bu değerli zamanda kendisine yönelmesini, el açmasını, yalvarmasını ve dileklerini ona sunmasını istemektedir. Bu hadis-i şerif en güvenilir hadislerden biri olup 20 kadar sahabi tarafından rivayet edilmiştir. Bu hadis-i şeriften öğrendiğimiz 3 konu vardır. Birincisi, bir kul Allahu Teala'dan gerçekten bir şey istiyorsa bu bereketli zaman diliminde uykusunu bölmeli, en az 2 rekat teheccüd namaz kılmalı, sonra da dileklerini Mevla Teala'ya arz etmelidir. İkincisi, Allahu Teala'nın yeryüzüne nasıl indiğini bilmiyoruz. Zaten görevimiz onun nasıl indiğini bilmek değil, onun indiğine inanmaktır. Üçüncüsü, gecenin son üçte birinde gece namazı kılmak gerçekten çok sevaptır. Çünkü bu vakit duaların en çok kabul edildiği vakittir. Allah'a emanet olun.